Değerli arkadaşlarım, hepinize merhaba. Yedinci videomuzda tekrar bir araya geldik. Şimdi niye takılıyor bu? Heh. Şimdi e, buna daha iplerle küçük detaylar yapılabilir. Mesela şu yol kenarlarında e, perspektife uygun yeşillikler. İki tarafı yeşillik olarak görüntülenecek. Mesela burada çiçekler, burada rengarenk çiçekler olacak. Tabii bu çam ağaçlarımızı böyle düz çizgi olarak değil, onları da göreceksiniz nasıl yaptığımı. Birkaç yeri şöyle e, bir kerelik dokunmayla yapacağım yeşillikler var. Yani elimi oradan çektiğim zaman bir daha orayı parmağımın bulması imkanı olmayan şekilde böyle küçük küçük detaylar dokunduracağım. Oraları ufak olduğu için yani iple belirtmeye gerek yok. Çünkü şu çizgiyi anladıktan sonra, şu çizgileri anladıktan sonra ne nereye ne yapacağımı tabii biliyorum. Onun için mesela şurada ormanımız var ya, yani burada ormanımız, bu ormanda mesela şu ağaçları yaptığımız zaman e, yeşillikleri, hani ışığı ışığı soldan alacağım. Soldan sağa doğru ışık alacağım ve bitene kadar hep soldan sağa gölgeler yapacağım. Mesela şu çam ağacının boyadığım zaman o çam ağacının bu tarafa doğru gölgesini yapacağım. Ama bu gölgenin görünmesi için de renk tonları gerekiyor. Şimdi o renk tonlarını göreceksiniz nasıl yaptığımı. Ee, öyle zannediyorum ki inşallah e, güzel bir şey olur. Yani kısacası boyamaya başlıyorum. Bu ne ya? Burada ha, bir uç daha varmış burada, dur. Onu keselim. Şurada bir ip. Ay nerede makasın şeyi de kavrayamadım. Evet, temiz oldu. Şimdi bir, şey, bir yerde bir şey yok. Şimdi e, astar atacağız. Hemen vakit geçirmeden şurada beyazımız olacak. Heh. Şu beyazımızı aldık.
Şuraya kapağını şuraya koyalım. Şurada dursun. Şurada, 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 şurada. Şimdi tabii fırçayla yapamadığım için biliyorsunuz bütün boyamaları ellerimle, parmaklarımla yapacağım. Fırça falan kullanmıyorum ben. Evet. Başlayalım bakalım şimdi astarımızı vurmaya. Bakalım öyle bir üstünde bir şey kalmasın. Toz kalmasın. Hı. Şimdi başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbim sen bana yardımcı ol. Şimdi bu köşeden başlayalım. Evet. Şimdi başlıyoruz. Bakın arkadaşlar. Uca kadar dikkatli bir şekilde boyamam lazım. Bu tabii hava kısmı. Evet. Şöyle. Oh, bayılıyorum böyle. Yoğurt sürüyorum sanki. Ay. Ya bu beyazdı değil mi? Beyazdı da bir de belki içine başka boya da karışıp da rengi de, ama fark etmez, bu astar olduğu için hiç fark etmez. Başka renkte karışsa olur, karışmasa da olur. Evet. Şimdi dikkatli boyamamız lazım. Aralık, açıklık bırakmayacağız. Kuru boyada da ben biliyorsunuz kaç kere kalemle üstünden geçiyorum kuru boyayla boyarken. Şimdi evet şöyle böyle gidiyoruz. Yukarıdan aşağı boyuyoruz. Farkında mısınız? Bu tuvalde yağlı boya resim yaparken e, yukarıdan sana doğru yaklaşarak resmi yapabilirsiniz. Hani aşağıdan başlayıp da yukarıya doğru yapamazsınız yağlı boya resmi. Kara kalemde de öyle. Yukarıdan aşağı. Kara kalemde e, aşağıdan yukarıya kesinlikle yapamazsınız. Çünkü çizgiler birbirine girmesi lazım. O zaman birbirine girer. Lazım <laughs> diyorum da lazım değil de yani çizgiler birbirine girer. Siz anlayın şimdi boyuyorum ya. Elimle yerlere bakıyorum da nereye boyuyorum? Boyuyor, boyuyor, boy, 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 boyuyorum. Şimdi Dilimde sürüşüyor, sürüşüyor, sür, sürüşüyor mu derler? Sür, sürüşüyor. Evet. Şimdi hava kısmı hemen hemen boyandı. Biraz çabuk olalım. Haydi, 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 haydi. Biraz çabuk olalım. Boş yer bırakmayalım. Evet. Şöyle. İyicene de düz olması lazım. Yani tamam elimle boyuyorum ama öyle bir yapmam lazım ki hassas kullanmam lazım avucumun içini. Şöyle. Kara kalem aşağıdan yukarıya doğru yapılır. Yani önden geriye doğru çizilir. Çünkü yapacağın şeyleri ona göre yaparsın. Arkadan geleni, arkadan geleni ona göre. Ya işte teknik bilgim yok da an- anlatamıyorum ki ya, siz anlayın. Ne yapayım, Allah Allah. Anlatamıyorum işte. Yağlı boyada e, birbirinin üstüne boya kapattığı için yukarıdan aşağıda yaparken hani olabilir. Önemli olan resimde önden bir şey yaptığın zaman arkayı da görmeniz lazım. Yani benim o yeteneğim de var. Bu kadar uzun sene, sene uğraşınca benim o yeteneğim de ortaya çıktı. Yani yaptığınız bir şey ama arka tarafındaki de boyutunu, e, perspektifini, her şeyini düşünmeniz ya lazım. Şimdi bakın bu gene de elimle bazı yerlerden geçiyorum. Şurayı komple bitirmem lazım. Şöyle yapalım, çabuk olsun. Evet. on beş dakikayı geçmeyelim. Çünkü istiyorum Instagram'da da herkes izlesin bitene kadar. Ay. Ama Instagram'da izleyenler mutlaka girin YouTube kanalıma. Baştan başlayın izlemeye videoları sırayla. Yoksa ortadan falan seyrettiğiniz zaman pek bir şey anlayamazsın. Ya burayı nasıl yaptı, burayı nasıl yaptı olur. Onun için tavsiyem YouTube'a girin.
Oh, bayılıyorum böyle. Ellerim boyayı hissediyor ya böyle. Oo, bu bambaşka bir şey. Böyle yoğurt sürer gibi. Bakın bu boyaların hepsi benim için e, beyaz, siyah, maviymiş, kırmızıymış. Görüntü olarak hiçbir şey ifade etmiyor arkadaşlar. Benim beynimde sadece e, bir sıvı. Yani görüntü olarak renk hiçbir şey yok benim beynimde boyalarla ilgili. Sadece isimleri var. Neyin ne renkte olduğunu ezberledikten sonra işte burada sıralı duruyor ya boyalar. Göreceksiniz zaten kullanırken. E, sırasına göre biliyorum hangi renk hangi sırada, ona göre kullanıyorum. Yoksa beynimde görüntü olarak renk falan bir şey ben bilmiyorum yani. Şimdi bu beyaz da yapıyorum da beyaz nasıl bir renk, ama beyazla aydınlatacağımı biliyorum resimleri. Yani beyazın aydınlattığını, siyahın e, karanlık olduğunu biliyorum. Ama tabii görüntü yok. Şimdi bu beyaz diyorum. Bunu beyaz olarak ismini bildiğim için orada yeri de belliydi. Aldım, boyuyorum. Nasıl bir şey bilmiyorum ama aydınlık olduğunu biliyorum tabii. Çünkü herhangi bir şeyi, boyayı, rengini açacağım zaman beyazı kullanıyorum. Eğer koyu yapacaksam siyahı kullanıyorum. Bazı resimlerde. Bazı boyarken de e, diyelim ki açık mavi yapacağım. Maviye beyaz katıyorum. Açık mavi oluyor. Ama onun da miktarları var. Onu da ezberledim elimle. E, ona göre miktarlarım var. Herhangi bir gram gram bir şey tarttım da yok yani. Ellerimle şöyle bir kenarları geçelim gene de. Şu şöyle kıvırayım kolumu. Şuraya kadar uzanayım. Olur ya. Aa, burası kurumuş bile. Evet. Gördüğünüz gibi dikkatli bir şekilde. E, aralık kalsa da esasında şimdi boyamaya başlayınca resmi e, fark etmez. O aralıklar ikinci vuracağım renkli boyayla. Bu siyah beyaz da renk değil biliyorsunuz. Yani ressamlar, bilgisi olanlar bilir. Siyah beyaz renk olarak geçmez. Sadece bir boyadır yani. E, renk olanlar mavi, yeşil, işte kırmızı, şey sarı filan, onlar onlar renk olarak geçer. Ya benim de resim bilgim o kadar ha. Başka başka da bilmiyorum. O da doğruysa. Yani. Evet. Arkadaşlar şimdi Allah'ın izniyle şimdi yapıyorum, böyle yapıyorum ki şey kalmasın. Kuruduğu zaman düzeltmek zor. Yani çizgi kalmasın. Of, kolum tabii yoruldu biraz. Şimdi bunun kapağını kapatalım. Nerede kapak? Kapağım kapağım. Bakayım. Tam kapatayım. Ay. Neyse. Şimdi şuradan bir, ya ben şimdi telefonu da kapatamayacağım, iyi mi? Ne yapacağım ben? Dur. Şuradan bir şey koparalım. Ay, elimizi şöyle biraz silelim de. Oh. Ellere bak, ellere. Düşmeyelim dillere. Ah. Rabbim bizi götürsün. Rengarenk çiçekleri. Ayda. Şimdi bir de şahitlik mi çıktı başımıza ya? Allah Allah. Evet. Şimdi arkadaşlar bu şimdi kalıyor böyle. Bu kuruyacak. Ya çok da ileri gitmiş ama neyse, görmüşsünüzdür herhalde. Şöyle. Her yeri beyaz boyandı. Astarımızı yani atmış olduk. Bu kuruyacak. Ondan sonra sekizinci videomuzda e, kısım kısım renklendirmeye başlayacağız. Bakalım hayırlısı nasıl olacak? Beğenecek misiniz? Ama mutlaka gerçekten merak ediyorsanız nasıl yaptığımı e, izlemeye devam edin arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Videoyu on beş dakika oldu mu? Nerede video? Nerede ya bizim şey?